Masmavi 3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, böyle kabaran, arası böyle çatır çatır çatlayan harika bir kakaolu kek tarifim var bugün. Bütün püf noktalarıyla hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak kullanacağımız kalıbımızı her tarafını tereyağı ile yağladım ben. Güzelce yağlayıp buzdolabına alalım. Neden buzdolabına alıyoruz? Yağ donması için. Yağ donunca, kek harcını dökünce yağ ile birleşmiyor. Dolayısıyla güzel çıkmasını sağlar. 10 yıldır söylüyorum. Artık YouTube'da bütün şefler de aynı püf noktasına değiniyor. Yağladık ve buzdolabına aldık. Kekimiz için gerekli malzemeler: 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya şekerini ekleyip mikserimizin şöyle yüksek devrinde 1-2 dakika kadar karıştıralım. Yani hafif köpürmeye başlasın. Bu kıvama getirmişseniz tam istediğimiz kıvama gelmiş demektir. 1-2 dakika yeterli. Bu aşamada çeyrek su bardağı sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Ben bunu gram olarak da yazacağım. Unumuz, suyumuz kaynar değil, sıcak olması önemli. Yani çok kaynar eklemeyin. Onu da yine 1 dakika gibi kısa bir süre karıştıralım. İstediğimiz kıvama getirdik. Bakın sevgili arkadaşlarım, oldukça açık bir akışkan boza kıvamında bir harcımız var. Şimdi bu harcımıza 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, mümkünse her iki malzeme de oda ısısında olursa iyi olur. Tekrar mikserimizi hiç çalıştırmadan şöyle kabaca bir karıştırmamız yeterli. Yani mikseri çalıştırmanıza gerek yok. 3 su bardağı unumuz var. Unumuzun içerisine 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı dolusu nişasta, buğday da olur, mısır da olur, hiç fark etmez. Ekleyelim, onu güzelce karıştırıp daha sonra da elekten geçirerek, yani havalandırarak harcımızı ekleyelim. Bunu yapmamızın sebebi hem kabartma tozu ve nişasta eşit oranda her tarafa yayılıyor elediğiniz zaman, hem de unu havalandırmış oluyorsunuz. Bu da kekinizin daha güzel olmasını sağlar. Bütün unu eledikten sonra mikseri ilk etapta hiç çalıştırmıyorum. Yani çalıştırırsanız her tarafa un sıçrayabilir. İlk etapta çalıştırmayın. Daha sonra çalıştırıp 1-2 dakikada pürüzsüz bir hale getirelim. Bakın sevgili arkadaşlarım, geleceği kıvam budur. Ben size oldukça detaylı bir şekilde kıvamını göstereyim. Baktınız ki insanlık halidir, çok koyu oldu. Biraz süt ekleyerek açabilirsiniz. Şimdi bir bıçak ucu kadar, yani bir çay kaşığı silme diyebilirim. Çok az karbonata biraz limon sıkıyoruz. Karbonat aktif hale geldikten sonra bunu da kekimize son aşamada ekleyelim. Bu da kekimizin kabarmasına yandan bir destek daha sağlayacak. Ve tekrar mikserimizde 1 dakika kadar güzelce karıştıralım.
Ve şu anda kek harcımız hazır. Siz sade yapmak istiyorsanız bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde akışkan ve pürüzsüz olmalı. Sade istiyorsanız bunu bu şekilde bir kalıba veya bir fırın tepsisine döküp pişirebilirsiniz. Ama ben bugün tarifimde kakaolu yapacağım için kek harcından bir kepçe dolusunu ayrı bir kaseye alıyorum. Sade yapacak olursanız aklınızda bulunsun. Portakal kabuğu rendeleyin, limon kabuğu rendeleyin, çok yakışır. İçerisine 2 tatlı kaşığı kakao ekliyorum ve 1 yemek kaşığı da süt ilave edip mikserin tek bir tane ucuyla, çünkü kase küçük ya, iki ucuna gerek yok, bir ucuyla onu pürüzsüz bir halde yediriyorum. Ve şu anda kakaolu harcımız da hazır. Gördüğünüz gibi süt takviyesi yaptığımız için o da oldukça akışkan. Her iki harcımızı da hazırladık. Biri sade, biri kakaolu. Kakaolumuz da öyle çok yoğun bir kakaolu değil. Sadece desen ve minik bir lezzet verecek. Oldukça akışkan bir şekilde kakaolu harcımızı da hazırladık. Şimdi buzdolabına aldığımız kalıbımıza önce sade olan kek harcımızı güzelce dökelim. Bu arada hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, kullandığım kek unu 10 protein oranı 10'du. Onu da belirtmek isterim. Biliyorsunuz artık protein oranına değiniyorum. Artık hepiniz de bunu dikkate alıyorsunuz. Kakaolu olan harcımızı da gelişigüzel üzerine şöyle bir spatula ile veya bir kaşıkla gezdirebilirsiniz. Bütün harcı döktükten sonra şöyle pek altına değmeden, yani burada çok dikkat edin, o spatula alt tabana değmesin. Değerse kekiniz yapışır. Hiç değmeden sadece üzerinden üzerinden şöyle bir karıştırın ki kestiğimizde biraz güzel bir desen olsun. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bir diğer püf noktamız, ben bunu biliyorsunuz birkaç tarifimde verdim ve çok çok trend oldu. Şöyle 30 gram tereyağımız var. O tereyağı kesin ince ince, onu da kekin tam o orta kısımlarına daire şeklinde dizin. İşte bu yaptığımız minik bir detay bu kekin videomun başlangıcında gördüğünüz gibi o kısımdan çiçek gibi açılmasını sağlıyor. Çok güzel bir püf noktasıdır. Deneyince mutlaka yorum olarak bildirin. Ve kekimizi önceden ısınmış alt üst ayar 170 derece fırında 55-1 saat dakika pişirmeye gönderdim. Ve sizin için fırın çekimi yaptım. Bakın sevgili arkadaşlarım. İşte o tereyağın etkisiyle alt üst ayarda 170 derecede ben tam 1 saat pişirdim. 1 saatin sonunda kürdan testi yaparak fırından çıkarıyorum. Yani böyle bir güzellik olamaz. Kabarması, o yukarıdan çatlamaları ne kadar orijinal ve şahane bir görüntü sağlıyor. İlk sıcağı gittikten sonra kalıptan çıkarıyorum.
Onu da ters çeviriyorum. Şimdi hemen belirteyim. Ben bu kekleri ters çevirip de kalıbı çıkarıyoruz ya. Ben bunları hep canlı yapıyorum yani. Daha önceden böyle kalıbı çıkarıp gelişi güzel yapmıyorum. Zaten dumanından anlarsınız ve her defasında bu çıkarma anı bir heyecan benim için. Yapışacak mı, kıyısı köşesi bir yeri yapışacak mı diye. Allah'a şükür hiçbir şey olmadı. Fıstık gibi çıktı. Şimdi çıkarmış olduğum keki tekrar ters çeviriyorum. Çünkü o çatlamış tarafı o kadar güzel duruyor ki ben bu şekilde sunum yapacağım. Güzelliğe bakar mısınız? Ve kekimiz, kakaolu kekimiz sunum için hazır. Ben size şöyle yakın yakın tüm açılardan gösteriyorum ve büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Doku testine geçerken hemen bir püf noktası daha vereyim. Bazen diyorsunuz Selvi Hanım fırından çıkarıyorum sönüyor. Çünkü az pişiriyorsunuz. Yani üstü kızarıyor, altı kızarıyor ama içi çiğ. O da çöker tabii ki. 170 derecede zaman verin 1 saat. Yani bu tarz bir kekin 40 dakikada pişmesi mümkün değil. 1 saat ister. Şöyle güzelliğin iç dokusuna bakar mısınız? Yani şahane bir iç dokusu var. Tamamen pişmiş. Kakao kendinde böyle bir desen yapmış. Hemen ben onun yumuşaklığını da size göstermek isterim. Ama siz izlerken ben püf noktalarını anlatmayı tercih ediyorum. Ama lütfen keke de dikkatlice bakın. Şimdi fırına verdiniz. İlk 45 dakika asla fırın kapağını açmayın. Bu arada 170 dereceye verirsiniz. Baktınız ki çok çabuk kızarıyor. Demek ki fırınınızın derecesi doğru değil. 170 yazıyor ama 200 derecede pişiriyor. Onu 150'ye çekin. Her fırın farklıdır. Bu yüzden belirtiyorum. Yani önce fırınınızı çok iyi tanıyın sevgili arkadaşlarım. O zaman kekinizin fırından çıkıp da sönme gibi bir lüksü yok. Ben bu arada doku testine de devam ediyorum. Kekin yumuşaklığı, gözeneklerinin güzelliğini de dikkatinizi çekerim. Hemen tekrar bir konuya daha değinmek isterim. Şayet evdeki ununuz 12 veya 14 protein oranındaysa bu kekinizi pek kabartmaz. Hani demeyin ki neden kabarmadı, istediğim gibi olmadı. Tavsiyem 9-10 gayet idealdir. Bir de elimle doku testi yapmak istedim size tam detaylı göstermek için. Yumuşacık, harika bir kakaolu kek. Özellikle çocuklar bayılacak. Özellikle beslenmelerine de çok güzel olacağına inanıyorum. Şimdiden deneyecek tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.